Hindistan, hem çevresel sorunları hem de sosyal yapısıyla dikkat çeken bir ülkedir. Bu iki olgu, tarihsel ve kültürel bağlamda derin köklere sahiptir. Çevre kirliliği. Hindistan, dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olarak çevre kirliliği konusunda ciddi sorunlar yaşamaktadır. Hızla artan nüfus ve sanayileşme, çevresel baskıları artırmaktadır. Özellikle büyük şehirler, atık yönetimi eksiklikleri, hava ve su kirliliği gibi sorunlarla karşı karşıyadır. Örneğin, dünya genelinde en kirli hava kirliliğine sahip şehirlerden biridir. Sanayi tesisleri, araç emisyonları ve inşaat faaliyetleri, hava kalitesini tehdit başlıca etkenlerdir. Su kirliliği de önemli bir sorun. Nehri gibi kutsal kabul edilen su kaynakları, sanayi atıkları ve tarımsal kimyasallarla kirlenmiştir. Bu durum hem sağlık hem de ekosistem için büyük tehditler yaratmaktadır. Çevre kirliliği ile başa çıkmak için çeşitli devlet politikaları ve uluslararası işbirlikleri geliştirilse de uygulama aşamasında zorluklar yaşanmaktadır. Kast sistemi. Hindistan'daki kast sistemi binlerce yıl süren tarihsel bir sosyal yapıdan kaynaklanmaktadır. Vedik dönemden beri var olan bu sistem, insanları doğdukları aile, meslek ve sosyal statülerine göre hiyerarşik bir düzen içinde sınıflandırmaktadır. dört. Ana kast grubuna Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisyalar, Şudralar ek olarak dışlananlar ya da pariya olarak bilinen gruplar da vardır. Bu sistem, toplumda katı bir ayrımcılığa yol açmakta ve insanların yaşamlarını derinden etkilemektedir. Kast sistemi, Hindistan'ın dini ve kültürel bağlamında da önemli bir rol oynamaktadır. Hinduizmin bazı inançları bu hiyerarşiyi pekiştirmiştir. Ancak modern dönemde özellikle bağımsızlıktan sonra hükümet çeşitli reformlar yaparak kast sisteminin olumsuz etkilerini azaltmaya çalışmıştır. Yine de özellikle kırsal alanlarda ve bazı topluluklarda kast sistemi hala etkili olmaya devam etmekte ve toplumsal hareketliliği sınırlamaktadır. Sonuç, Hindistan'ın çevresel sorunları ve kast sistemi karmaşık bir etkileşim içindedir. Çevresel kirlilik, ekonomik eşitsizlikleri derinleştirirken, kast sistemi de sosyal adaletin sağlanmasını zorlaştırmaktadır. Bu iki mesele, Hindistan'ın toplumsal dinamiklerini ve gelişim sürecini anlamak için kritik öneme sahiptir. Gelecekte bu sorunların üstesinden gelmek için daha sürdürülebilir politikalar ve sosyal reformlar geliştirilmesi